Şey ne öyle? Aa!
Ne minnakçı.
Itachi! Itachi! Aşağı doğru in. Hiç acımayacağız.
Eşya doğru.
Eşya doğru in. Aşağı değil, eşya. Herkesi keseceğiz. Herkesi.
Her Merhabalar.
Para koyarım.
Çatıda adam öldü.
Ya Barış, ben sen sandım yanımdaki adamı. Yanımda adam var, Barış öne çıkacak. Barış! Barış! Konuşmam gereken bir şeyler var. Et almayacağım senden. Sen yaşlı bir bunaksın. Ne diyor? Mutlu döngüler mutlu savaşlar yapar.
Işınlanmayı yanlışlıkla yaptım.
Al sana mutlu döngü. Barış, buna ateş ettim, kaç.
Şurada bir barı varmış onun sol altta. Geliyorum geliyorum geliyorum.
İşte geliyor özel harekat.
Can barı var.
İşte geliyor özel harekat.
Can barı. Bence buna girsek bir şey olur. Shit on. Gel bakalım. Gel gel. Sabahtan beri seni bekliyorum.
Tamam.
Bru öldü. Hadi bekle dur.
Ya abi niye bütün tek adamlar önümüze çıkmaya korkuyor?
That's a lot of damage.
Niye şimdi kırdın orayı? Canım yap şimdi şurayı.
Yapamam.
Yap.
Malzemem yok.
Yap şimdi abi. Yapım kalmadı.
Malzemem yok.
Yapım kalmadı.
Benim de kalmadı.
Super Idol 的笑容都没你的。
Lan can ver lan. Can ver lan.
Yok.
İt.
Ben sana saldırma dedim. Olsa da vermezdim.
Super Idol 的笑容都没你。
Eve götürüyorum ben.
Hadi.
Evde. Oh my god. Bak şu
Bunu çalı nasıl gördün? Oha.
yanımdan bir insan geçti, bana çarptı bir de planördeyken. 71 vurdu. Kazmayla kestim onu. Yaşlı bunak, seni çok seviyorum ama üzgünüm. <gasps> Yaşlı buna saldırdım da. Yine. Öyle ben de istiyorum. Aa, kayıyorum. Aa! Çok güzel. Neden duman altı arkadaşlar? Arkadaşlar. Heh.
Nasıl açayım? Bana bazuka
İki şu.
Dur nereye şey yapayım?
Hemen hemen hemen. Hani neredesin?
Aa cum.
Bunu adamlara ateş et.
Hüseyin ben kokonat yiyor.
Ekin hemen kaç, Ekin hemen kaç, hemen bomba kurmuşlar buraya Ekin. Şimdi bomba kurmuşlar, hemen kaç. Hemen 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 hemen. Gördün mü, söylemesem ölecektim.
Ne yap? Yukarıda yanıma gelecek, öldürecek beni.
Oy bak şimdi onu öldürecekler.
Bak bak bak.
Onu çekebiliyorsun.
Sakın yanıma gelme.
Çek.
Here we go.
Adamın yanıma gelmesini bekle.
Bak şu deniz feneri beni gözlüyor, ben onu döverim.
Uy.
Hızlı gidiyorum. Suyu.
Yalnız böyleyken enerjin işliyor ya, çok iyi.
Tamam geliyorum yanına.
Oğlum ben sonsuza...
Koş.
Ya çok havalı ya. Bakar mısın, artık deniz feneri kalmadı. <laughs> Bunu bana yapmadan önce, bana orada ışık atmadan önce düşünecekti.
Yalnız
Bak tam bir götür. Ya sen neden ben şu an ilerleyemez.
azıcık yavaşla.
<laughs> Yavaş biraz. Oldu oldu, tamam götür. Bak arabaya doğru kapı açayım.
Gel.
Amına koyayım.
Yürüdü.
<laughs>
Yavaşla azıcık daha.
Yavaşla biraz. Bak hızlı hızlı.
Neyse gidelim buradan.
Nasıl yapıyorsun lan?
Profesyonel olman lazım. Oha.
İpuçları şeylere gitmem lazım.
O can sağlık pıçıkı diye sıkıyorum böyle.
Anı bas.
Bir.
Vay amına koyayım. <laughs>
Ama 81'de canım vardı.
Hüseyin şuna bakar mısın?
38 santim, aynı benimki kadar.
31 canıma kaçarsın sen
Hüseyin sakın ölme.
Sakın ölme deme işte.
aşağı bakma. Oh.
Ölmedim, 3 canım var. <laughs> Olsun. Hayır ya. Hadi ne yapıyorsun?
Korktum lan.
Ya zıplamayı unuttum, bekle dur. Burada kalabilirsin. Ben buradan zıplayıp direkt oraya gelirim. Oğlum arkamda adam var. <laughs> Kaçır bizi hemen.
Oğlum, oğlum ben burada adamı mesaj atacağım.
Oha. Oha adam var. Hadi adam vardı. Kakashi var burada. Hadi Kakashi beni kesti. Hadi yardım et.
Adanalı Kakashi'nin.
O Kakashi kes. İşte bu.
Video başlangıcı yapamadım, üzgünüm, video burada bitti, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.